Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf Arapça dersi yüz kırk üçüncü sayfa altmış ikinci dinleme. İstemiya ilel hivar sümme kra'hu vektubhu fi defterik. Konuşmayı dinle, sonra onu oku ve defterine onu yaz. Değerli öğrencilerim, konuşmayı baştan sona bir defa okuyacağım. İkinci okuyuşta inşallah kelime ve cümle anlam vereceğim. Es-savm. Fatih. Ehlen ve sehlen ya ebi. El-eb. Ehlen bikum. Gaden senasumu inşaallah. Hasan. Ene uridu es-savm هذه السنة يا أبي. الأب: ممكن أن تصوم لأن عمرك أصبح اثني عشر عاما. فاتح: وأنا أيضا أريد أن أصوم يا أبي. الأب: ليس من الممكن أن تصوم كل يوم يا فاتح. فاتح: لماذا يا أبي؟ الأب: لأن عمرك صغير ومن الممكن أن تصوم بعض الأيام. حسن: يا أبي، نريد الذهاب معك إلى المسجد لصلاة التراويح. الأب: حسنا، سنذهب كل يوم إلى المسجد للتراويح. حسن: شكرا يا أبي. Şimdi inşallah kelime ve cümle anlam vereceğim. Es-savm, oruç. Fatih, Fatih. Ehlen ve sehlen, hoş geldin. Ya ebi, babam.
Baba hoş geldin. El-eb baba. Ehlen biküm. Hoş bulduk. Gaden yarın senesumu oruç tutacağız. İnşallah, inşallah. Hoş bulduk. İnşallah yarın oruç tutacağız. Hasan, Hasan. Ene, ben. Uridu istiyorum. Es-savm oruç tutmak istiyorum. Hazihi bu sene bu sene. Ya ebi babam. Hasan, baba bu sene ben oruç tutmak istiyorum. El-eb baba mümkün olabilir. En tesume oruç tutabilirsin. Lenne umrek lenne çünkü umrek yaşın asbaha oldu. İsney aşara on iki amen on iki yıl oldu. Oruç tutabilirsin. Çünkü yaşın on iki yıl oldu. Fatih, Fatih ve ene ben de eydan ben de uridu istiyorum. En esuma oruç tutmak. Ya ebi baba. Baba ben de oruç tutmak istiyorum. Eleb baba leyse minel mümkün. Mümkün değil. En tesuma oruç tutman külle yevm her gün ya Fatih. Fatih. Fatih her gün oruç tutman mümkün değil. Fatih limaze niçin ya ebi babam? Niçin baba? El eb baba. Lenne çünkü umrek yaşın sagir küçük. Çünkü yaşın küçük. Ve minel mümkün olabilir. En tesuma oruç tutabilirsin. Bazı el eyyam bazı bazı el eyyam bazı günler. Bazı günler oruç tutabilirsin. Hasan ya ebi baba nuridu istiyoruz. Ezzeheb gitmek ma'ak seninle birlikte ilel mescid camiye lisalati için namaz için et teravih teravih namaz için. Hasan Hasan baba teravih namazı için seninle birlikte camiye gitmek istiyoruz. Eleb baba Hasenen çok iyi güzel. Senezhebü gideceğiz. Külle yevm her gün külle her yevm gün her gün ilel mescid camiye litteravih teravih için. Güzel. Her gün teravih için mescide gideceğiz.
Hasan, Hasan. Şükran, teşekkür ederim ya ebi, babam. Teşekkür ederim babam. Teşekkür ederim baba.